Hazır mısınız? Kaybedenin olmadığı, dostluğun, sevginin, arkadaşlığın kazandığı bir yarışma programı.
YouTuber.
Bilim adamı.
Matematik öğretmeni.
Hukuk okumak istiyorum.
Elektrik, elektronik.
Büyüyünce veteriner olacağım.
Sırtımıza takarız.
Bizim takımımızın adı.
Bizim takımımız.
Hazırız.
Biz eve neyi açıp gireriz?
Siyah büyük bir şey, lensli.
Muhteşemdiniz. Senin umut örneğin çok güzeldi. Ee, Ali çok iyi yakaladı. Evet! Başla. Oo! Of! Of! Sayı! Evet!
Hazırız.
Umut, Ali. Gelin bakalım. İlk kelimeyi bulan, en fazla harfli olan kelimeyi bulan ya da eşit bulan. Bakalım neler yapacaklar. Gözlerinizi bağlıyoruz. Önünüze fanuslar koyuyoruz. O fanusların içinde bir takım malzemeler var. Ah! Ah! Çok fena bu. Ay! Aman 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 aman. Ay! Sokuyor elini Ali. Ay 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 ay. Ay!
O ne?
Benim için program bence eğlenceli, güzel ve hani bir bakımdan da heyecanlı sürprizler de o program olması dışında burada yeni arkadaşlarımla tanıştım. Gerçekten benim için güzel bir programdı. Hani Abdullah'la, Enes'le, Mansur'la, Umut'la zaten tanışıyordum. Ee, yani diğer Ay takımı Enes'i, Ay Enes'le tanıştım. Ee, bu gerçekten bana çok güzel bir mutluluk verdi. Çok güzel bir program oldu.